İsmim Ayşenur. Eşit Ağırlık Türkiye 677.siyim. Geçen sene ben de sizler gibi Gri Koç videolarını izliyordum. Çoğu derece öğrencisinin aksine yaptığım planlara sadık kalmazdım. Benim gibi düzensiz geçirdiğiniz günleriniz olduğunda ya da modunuz düşük olduğunda şunu hatırlamanızı istiyorum. Herkes böyle dönemlerden geçer. Önemli olan rakiplerinizin aksine bu dönemi çabucak ve sağlıklı bir şekilde atlatmanız. Ben motive olmak için kendimi arkadaşımla bir üniversitenin önüne şoplamıştım ve ikimiz de o fotoğrafı masamıza asmıştık. Bazen netlerimi YÖK Atlas'ta hayal ettiğim bölümün netleriyle karşılaştırırdım ve kendimi başarabileceğime inandırırdım. Kendinize olan inancınızı kaybetmeyin. Hepinize başarılar.